Sevgili seyirciler, bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ı ayaktayken, yatarken, otururken insanın bütün hallerini içine alan, işte bu şekilde anmaktan bahsediyor. Allah'ı zikirden bahsediyor. Evet, Hazreti Enes'in bize nakletmiş olduğu bir hadis var, bir hadis-i şerif var. Orada diyor ki Hazreti Enes, bir insan yatağına uzandığında, daha sonra sağına döndüğünde, soluna döndüğünde veya uyandığında, hatırladığında hemen Allah'ı zikre başlar ve der ki, La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamd, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir diye dua ederse diyor. Cenab-ı Hak der ki meleklerine, bakın işte şu kulum beni unutmadı. Yatağına uzandığında, yattığında, uyku, uykusu kaçtığında, uyandığında bile hemen hatırladı ve beni zikretti, beni andı. Siz şahit olun ki ben bu kuluma rahmet ediyorum, mağfiret ediyor, günahlarını bağışlıyorum der. Evet, Hazreti Enes, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetini gören, gençliğin gençliği onun yanında geçen Hazreti Enes, onun pek çok hallerine muttali olan Hazreti Enes, Efendimizin hizmetini gören Enes bunu bize naklediyor. Evet, burada La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Vahdehu la şerike leh, o tek ilahtır. Allah'ın şeriki, ortağı, mülkünde ortağı yoktur. Lehul mülk, mülk, hükümranlık Allah'a aittir. Ve lehul hamd, hamd de ona mahsustur, Allah'a mahsustur. Yuhyi ve yumit, hayatı veren Allah'tır. Hayatı veren, bizi yaşatan Allah'tır Celle Celaluhu. Ve yumit, vefat ettiren de O'dur. Hayata son veren de O'dur.
Ve huve hayyul la yemut. Asla kendisi vefat etmeyen, yok olmayan O'dur, Allah'tır Celle Celaluhu. Biyedihil hayr. Hayır, her türlü iyilik O'nun elindedir. Her türlü iyiliği, hayrı O var eder, O yaratır. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Onun gücü sonsuz güç ve kuvvet sahibi O'nundur. Ona aittir. Onun her şeye gücü yeter. İşte bu şekilde kim derse Cenab-ı Hak meleklerini şahit tutarak der ki, bakın işte şu kuluma benim. Uykusu arasında uyandığında da beni unutmadı, beni hatırladı, beni zikretti der. Cenab-ı Hak bir hadis-i şerifte, kutsi hadis-i şerifte, kim beni yalnız başına anarsa ben onu yalnız başıma anarım. Kim onu bir cemaat içinde, bir topluluk içinde beni cemaat içinde anarsa ben de onu daha hayırlı bir topluluk içerisinde anarım buyuruyor. İşte Cenab-ı Hak Celle Celaluhu melekleri içerisinde meleklerini şahit tutarak diyor ki, bakın şu kuluma, uykusunda beni anmayı, uykusu arasında beni anmayı ihmal etmedi, unutmadı. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamd, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbimizi en güzel şekilde anan bu cümle, bu dua ne kadar hoş. Evet, bu güzel dua, bu güzel cümle ama burada bir şeye dikkatlerini çekmek istiyorum sevgili seyirciler. Duada, zikirde bilinçaltı, şuur altına işlemiş olması, çokça zikreden kimse, o kimse elbette ki bir zaman sonra bir refleks haline gelecek ve sürekli Cenab-ı Hakk'ı anmaya, zikretmeye başlayacaktır. Bir tanıdığımız Hacı Efendi ameliyat olmak için e, narkoz verilmeden önce La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye zikirde bulunuyor. Narkoz verildiğinde de La ilahe illallah deyip dalıyor. Sonra ayıldığında da Muhammedur Resulullah diye devam ettiğini söylüyorlar. Evet, demek ki bilinçaltına, şuur altına işlenecek bu dualar, bu zikirler, biz belki aklımız kesmese de, idrak etmese de o hatırladığımızda, hemen uyandığımızda, kendimize geldiğimizde Rabbimizi anarak uyanacağız. Rabbimizi zikrederek başlayacağız. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak bizi zakirinden, zikreden kullarından eylesin.